Bitcoin ve kripto paralardaki düşüş nereye kadar sürecek? BTC için kritik seviyeler. Lider kripto para birimi Bitcoin, BTC, bu yazının kaleme alındığı an itibarıyla 31.000 dolardan işlem görüyor. Bitcoin fiyatının hiç bitmeyecekmiş gibi devam eden yükselişi şimdi ise yerini aynı şekilde ilerleyen düşüşe bıraktı. Bitcoin 31.000 doların altına geriledi. BTC/USD paritesi 31.000 doların bile altına gerileyerek 7 günde %50'den fazla düşüş yaşadı. Kripto para piyasasının toplam değeri de kısa süre içerisinde 1,4 trilyon dolara kadar çekildi. Bitcoin'in toplam değeri 1,5 trilyon dolara değse de an itibarıyla 598 milyar dolara geriledi. Bitcoin'in bu düşüşü ise tamamen panik satışlarından kaynaklanıyor. 64.000 dolardan düşüşe geçerek öncelikle 55.000 dolar seviyesine çekilen BTC, Elon Musk gibi isimlerin spekülatif yorumları ile ise 41.000 dolara çekilmişti. Buradan düşmeye devam eden BTC, 38.000 dolardaki trend seviyesinin bile altına indi. Bitcoin için kritik seviyeler. Bitcoin'in 200 MA seviyesine denk gelen 38.000 doların altına inmesi büyük bir korku yarattı ve şu an piyasanın domino etkisi ile inanılmaz bir düşüş yaşadığı görülüyor. Mart 2020'de de benzer bir olay yaşanmış ve kaldıraçlı piyasa spot piyasadaki işlemleri tetiklemişti. Peki düşüş tam olarak nerede duracak? Bitcoin'in bunun altındaki en büyük desteği ise 28.000 dolar. Eğer bunun altında da kapanış gerçekleşirse 20.000 dolar seviyesi gelebilir. Buna rağmen günlük kapanış henüz gerçekleşmedi ve günlük kapanışta 38.000 dolar seviyesinin üstünde kalınması hedefin 44.000 dolar olmasını sağlayabilir. Bollinger Bandına göre ise 12.500 dolar son savunma olabilir. Kaynak CoinTürk.